Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akvaryum bayağı bir kötü durumda. Biliyorsunuz buraya yeni bir akvaryum yaptım. Buradaki bitkilerin yüzde doksan beşini götürdüm. Ama biraz da kendime bitki ayırdım. Mesela bu cüce kriptopollerden ayırdım. Limon ayırdım biraz. Gül ayırdım. Ee, ve bu akvaryumun yapılması, işte e, Monte Carlo ektim bunları buraya. Bu Monte Carlo'ların e, çimlem, hani tekrardan canlanması falan filan bayağı bir uzun bir süreç oldu. E, burada da çok fazlasıyla yoğun bir bitki olunca buradaki akvaryum perişan bir durum hal aldı yani. Mesela bayağı bir yosunlanma oldu. Gerçi bu yosunlanma e, benim suçum. Şöyle benim suçum. E, ben biraz ışığı fazla uzun süre yakıyorum. Artı e, burada çok yoğun bir bitki olunca e, hava yetersiz kaldı bitkiler için. E, hani vesaire vesaire şey bayağı böyle bir kötü durumda. E, mesela güllerin yapraklarında da aynı şekilde, artı şimdi yoğun olunca üstten de yine kapattı ışığı. E, bu sefer gölge olmaya başladı ve e, bayağı bir yaprak attı yani bitkiler. E, şu an biraz kötü durumda. Yani bu toparlanmayacak diye bir şey yok. Muhakkak ki Allah'ın izniyle toparlanır ama e, biraz böyle bir sıkıntılı bir durum oldu. Bakalım bunu da inşallah halledeceğiz. Şimdi biraz balık eklemesi de yaptım. E, ışıklı tet-, e, tetralar aldım. Ondan sonra e, saya aldım. Artı şu vatozun ismi neydi tam olarak hatırlayamıyorum. Tül vatoz yok, tül değil pardon. Hatırlayamıyorum. Bu vatozdan aldım dört tane. Ee, başka bir şey daha aldım ama hatırlamıyorum şu an. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Buraya tetra akvaryumu diye belirlemiştim biliyorsunuz. Ama bu buradaki balıkları buradaki akvaryuma almayı düşünüyorum. Çünkü e, Monte Carlo'lar daha yeni. Buraya lepistes koyacaktım biliyorsunuz. Şimdi lepistesi biliyorsunuz, lepistes bir de yerden de beslenen bir balık.
İlk etapta Monte Carlo tam tutunmadığında karıştıracak e, ve hani zemini karıştırıp bitkileri yukarı çıkartır diye e, lepistes koymaktan buraya vazgeçtim. Buraya tetra grubu koyacağım. Artı e, burada da yine buraya lepistes koy, koyacaktım ama şu an için kararsızım, bilmiyorum. E, belki lepistes yapacağım, belki bilmiyorum başka bir balık da yapabilirim. Buraya da bir çeki düzen vereceğim bu akvaryuma. E, şu an için durum bu. İnşallah güzel olur. Sahi bir de melek de aldım. altı tane de melek aldım, melek yavrusu. Ee, bu melekleri pek tutm-, hani uzun süre tutmayı düşünmüyorum. Ama hiç de belli olmaz yani. Artı sahibi de yine vant-, vantuzlu çöpçü eklemesi yaptım. Bu gerçi eski balığım da şunlardan. Şuradakilerden. Yine onlardan da ekleme yaptım. Hem e, balık yoğun, hem bitki yoğun. E, yemlemeyi de yine o benim hatam. Bazen dikkatsizce yaptım. E, mesela sabah özellikle sabahları hemen böyle yemleme yaptım, çıktım. E, onda da biraz şey oldu. Bu sefer ne oldu? Nitrat patlaması da oldu burada. Onu düzelttim falan filan derken e, bitkilerde durumlar böyle oldu tabii. Şimdi hani bu toparlanmayacak bir şey değil. Toparlanacak. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Artı bir şey söylemek istiyorum. Bunlar canavarların oradaki ağaç figürleri. Bunlar bayağı bir yosun, yosunlardı yani. Bayağı e, durumları fenaydı. E, biliyorsunuz orada hem gün ışığı alıyor dışarıda balkonda olduğu için. E, fazla da orada e, bakım da yapmıyorum. Ondan sonra kendi hallerinde takılıyorlar. Ha, bunlar bayağı böyle bir kötü durumdalardı. Hani aslında kötü değil de bana göre kötü değil. Ben biraz böyle camlar oradaki dışarıdaki akvaryumda e, camlarda yosun olmasını zaten istiyorum. Bilerek temizlemiyorum. Bir ön yüzdeki camı temizliyorum. Diğerlerine hiçbir şeye dokunmuyorum. E, yani bunlar bayağı bir yosunlulardı. Buraya attım. İlk başta bunu attım. Bu güzelce ne temizlediler. Hiçbir üzerinde yosun kalmadı. Sonra şunu at, koydum. Bunu da temizlediler. Dün akşam da bunu koydum buraya. Ee, bunu da tertemiz yapmışlar. Üzerinde hiç yosun yok.
Bunları oradaki ağaç figürlerinin birkaç tanesini buradaki akvaryuma koymayı düşünüyorum. Burada da zaten yine var. Hani şey değil. Ama belki ileride bir şey olur da koyarım diye onları da oradan çıkarttım. Baktım yosunlular. Buraya atayım dedim. Vantuzlu çöpçüler. Ondan sonra sayalar. Özellikle de e, karidesler güzel güzel yediler. Zaten lepistesler de yedi. Artı biraz melekler yedi. Ama yani sonuç itibariyle pırıl pırıl çıkarttılar bunları. E, artı bir de şey de aldım arkadaşlar. Aslanbaş yavruları da aldım. Ama e, e, yani hepsi böyle tam böyle kafa yapmış şekilde değiller. Bayağı böyle bir ufak. Bakalım bunlarda da böyle bir çalışmamız olacak. İnşallah güzel olur da zevkini yaparız. Ya şimdilik son durum bu arkadaşlar. Yani bu akvaryum toparlanıyor Allah'a çok şükür. Bitkiler böyle kök saldılar. Netleştirsin. Evet. Kök saldılar. Ee, gayet sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Kum şelalesini koydum diye biraz pişmanlık var. Ee, çünkü artık sıkıldım kum şelalesinden. Ama baktım olmadı. Ya şu canım sıkıldı. Onu oradan çıkartıp farklı, farklı bir şey de yapabilirim diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.